Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi farklı bir kökten türemiştir? Yani kökü isim mi fiil mi, buna bakacağız. Usta şairlerin kalemlerinden çıkmış şiirler her okunuşta farklı yorumlanır. Şimdi sözcüğümüzün kökü yormak. Yormaktan yorum. Yormak, hayra yormak ifadesi vardır. En makul anlamıyla buradan getirebiliriz. Burası fiil kökü, burası fiilden isim yapım eki. Bu şekilde ekler almış. Neticede kökü fiil. Kendini yazmaya adamış her sanatçının dileği kalıcı eserler üretmektir. Sözcüğümüzün kökü dildir. Dilemek buradan gelir. Dilek de dilemekten olur. İ de iyelik eki. Şimdi arkadaşlar biz dilediğimiz şeyi dil ile ifade ederiz. İster sesli olarak ister içimizden. Yani dile getirmek, dil ile ifade etmek. Kökü ne oldu? İsim kökü. Dilden dilemek isimden neye dönüştü? Fiile. Dilek tekrar fiilden isme dönüştü. Burası iyelik eki, çekim eki. Yani kökü ne oldu? İsim oldu. Kendine özgü kurallarının olması divan şiirinin katı bir yapısının olduğunu ifade etmez. Sözcüğümüzün kökü kurmak. Kurmaktan kural olur. Nitekim kurmakla kural arasında anlam ilgisi vardır. Geri kalan eklerimiz çekim eki. Burası fiil kökü, burası fiilden isim yapım eki. Bu da fiil oldu. Şimdi bizim cevabımız B oldu. Diğer seçeneklerimizi de çözelim. Şiirin konuşma diliyle yazılmasının yanlış olduğu görüşünü savunan birçok şair vardır. Arkadaşlar görmek, öyle görmek, hoş görmek, algılamak. Görmekten görüş. Şimdi görmek fiil kökü, görüş, düşünce, fikir, fiilden isim yapım eki, gördüğünüz gibi kökü fiil. Şiirin niteliğini belirleyen önemli etkenlerden biri şairin algılayış biçimidir. Bunun kökü de almaktır. Almaktan algı, algılamak, y yardımcı ünsüz, ış, iş, isim fiil. Almak fiil kökü, algı fiilden isim yapım eki, algılamak isimden fiil. Burası tekrar fiilden isim oldu. Vesaire. Neticede almak ile algı arasında, yani verdiğimiz bilgileri aldı mı vesaire, böyle cümleler kullanıyoruz. Almak ile algı arasında anlam ilgisi var. Yani kökü ne oldu? Fiil. Dolayısıyla bizim cevabımız da B seçeneği oldu.